Ankara'daki Etlik Şehir Hastanesi'nde açılan model ev engelli bireylerin taburcu olduktan sonra günlük yaşamlarını daha rahat ve güvenli şekilde sürdürebilmelerini sağlıyor. Peki bir evin engelli bireylere göre tasarlanmış hali olan model evde nasıl bir tedavi yapılıyor? İzleyelim.
Çeneyi çok kaldırma. Şöyle çenem.
Mutfak, banyo, yatak odası, market. Tüm bu mekanlar ve bu mekanların içindeki eşyalar hepsi engelliler için tasarlandı. Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde açılan model ev, tedavi gören engelli bireylerin taburcu olduktan sonra ev yaşamlarını daha rahat ve güvenli şekilde sürdürebilmesine olanak sağlıyor.
Burada hastalarımıza mümkün olduğu kadar başkalarına bağımlı olmadan kişisel hijyenlerini sağlama, giyinme, yemek pişirme, ev işleri yapma gibi eğitim ve simülasyonlar da yapılmakta.
Burası da model evin mutfak bölümü. Engelli bireylerin yemeklerini rahat yapması, bulaşıklarını rahat yıkayabilmesi için özel olarak tasarlandı. Örneğin burada bir kaşık ve çatal görüyoruz. Bu kaşık ve çatallar engelli bireylerin, yani kavrama kuvveti olmayan bireylerin kullanması için özel olarak tasarlandı. Bakın burada bu kaşığın ucu bu şekilde oynuyor ve aynı zamanda engelli birey elini de buraya geçirerek bu şekilde kavrama kuvvetini sağlayarak bu kaşığı rahatlıkla kullanabiliyor.
Kurabiye yapıyoruz. Elimde güç kaybı vardı. El becerime iyi geliyor. İstem dışı el hareketleri yapıyorum. Onları frenlememe yardımcı oluyor. Beynimi daha iyi kullanmama.
Simülasyonlar kişiye özel olarak terapist gözetiminde yapılıyor. Böylece hastaların taburcu olduktan sonra hem evlerine hem de hayatlarına daha bağımsız ve özgüvenli olarak dönmeleri hedefleniyor.
Bunları yapıyoruz işte şöyle. Bu hareketlerden dolayı da çok şükür elimizdeki olan hastalıklar, ağrılar gidiyor. Burada bir aydır tedavi görüyorum. Kazayı altı ay önce geçirdim, trafik kazasını. Hiç kullanamıyordum elimi ama şimdi çok muazzam.